Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın Irklar Köşesi'nde Chihuahua köpekleri size anlatmaya çalışacağım. Chihuahualar bugünkü konumuz. Kucağımda da gördüğünüz bir Chihuahua. Chihuahuaların kökeni Meksika, Mexican Chihuahua diye zaten tanımlanır genellikle Chihuahualar. Yani sıcak iklim köpekleri. Gördüğünüz gibi bu Chihuahua da kısa tüylü bir Chihuahua ve çoğunlukla gördüğümüz short haired, yani kısa tüylü Chihuahuaları görürüz ama long hair type'ı da vardır, yani uzun tüylüsü de vardır. Fakat kısa tüylü olan Chihuahua'da, uzun tüylü olan Chihuahua'da kuvvetli bir alt tüy yapısı olmadığı için soğuk hava şartlarına genellikle dayanıksız bir köpektir. Indoor bakılması gereken, yani ev içerisinde muhafaza edilmesi ve bakılması gereken bir ırktır Chihuahua. O nedenle özellikle soğuk hava şartlarına dayanıksız olması onları kışın soğuk havadan korumayı gerektirir. Burada da gördüğünüz gibi bu Chihuahua'nın da üstüne kıyafet giydirmiş durumdayız. Çünkü hava biraz soğuk olduğu için hayvanın üşütmesini istemiyoruz. Çok da kolay üşütebilen köpekler olduğu için kışın gezintiye çıktıklarında mutlaka üstlerini giydirmek gerekiyor. Tabii hayvana rahatsızlık vermeyecek bir kıyafet olmasında fayda var. Yine Chihuahualar küçük ırk köpekler sınıfına giriyor. Non-sporting ırklardan, yani herhangi bir sporlu programa girmeyen köpekler. Ev içerisinde çok tercih edilen, beslenmek için çok tercih edilen ırkların arasında. Neden? Çünkü çok küçük, çok kolay transporte edilen köpekler, her yere taşıyabiliyorsunuz. Özellikle uçak yolculuklarında kabin içerisinde seyahat edebiliyor. sekiz kiloya kadar olan köpeklerin hepsi zaten kabin içerisinde rahatlıkla seyahat edebiliyorlar. O yüzden Chihuahua küçük ve kolay taşındığı için, küçük olduğu için çok tercih edilen, bütün dünyada popüler olan ırklardan bir tanesi. Ülkemizde de çok fazla Chihuahua besleyen insanla karşılaşmanız olasılık dahilinde. Bu ırkın karakteristik özelliklerinden bir tanesi utangaç olmalarıdır. Çoğu Chihuahua utangaç köpeklerdir. Korkuya olan yatkınlıkları, genetik yatkınlıkları olan köpekler. O yüzden yavru seçiminde özellikle sosyal testleri uygulayıp korku olasılığı düşük olan yavruları seçmekte ve üretilmesinde de genellikle bu tip bireylerin üremesinde fayda var. Özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bu köpek de hafif çekinikliği olan bir köpektir. Chihuahuaların genelinde bu tip yapılanmalar görünebiliyor. Yine nörotik yapılanmalar, özellikle yanlış yetiştirmeye bağlı olarak sürekli kucak köpeği yapılması, normal bir köpek gibi davranılmamasına bağlı olarak şeyi de çok sık karşılaşıyoruz. Çekiniklik davranışı ve nörotik davranışta da çok sık karşılaşıyoruz. Özellikle havlamaya olan yatkınlık, yabancı insanlara veyahut da tür dışı canlılara ya da türdeşlere E, aşırı reaktif davranış yine Chihuahua'larda gözlemlenebilen özelliklerden bir tanesi. Bu köpeğin birçok renk varyetesi var. Burada gördüğünüz gibi kahverengi olabiliyor, kızıl olabiliyor, bej renkli olabiliyor, parçalı renkli olabiliyor. Birçok renk varyetesi olan bir ırk e, Chihuahua'lar ve dediğim gibi iki tüy varyetesi var. Kısa tüy ve uzun tüy olmak üzere. Kafa yapıları çok tipiktir. Apple head, yani elma kafa diye bilinir. Bir de bunların geyik suratı denilen bir kafa yapısına sahip olanı vardır ama şovlarda, özellikle yarışmalarda, konfirmasyon yarışmalarında kabul edilen elma kafa olmasıdır. Apple head olması tercih edilir Chihuahua'larda. Chihuahua besleyenlere özellikle önerilerimden bir tanesi küçük ırk olması ve kısa tüylü olması genellikle kış aylarında hayvan sahibinin çok fazla dışarıyla kontak kurmamasına sebebiyet veriyor. Bu tip hatalardan mümkün olduğunca kişinin kaçınması gerekiyor. Çünkü e, Chihuahua'larda her ne kadar küçük ırk da olsa egzersize, gezmeye, sosyalizasyona ihtiyacı olan köpekler. O yüzden düzenli olarak dışarıya çıkartmak Chihuahua'larda oldukça önemli. Dediğim gibi soğuk hava bir handikap olmamalı, bir kıyafet giydirerek yine gezinti programlarına aynı şekilde devam etmek mümkün. Yine bu ırkın bir takım hastalıklara karşı yatkınlıkları var. Ne gibi hastalıklar? Yine bütün küçük ırklarda gözlemlenebilen patella luksasyonu, yani diz kapağının çıkması, çapraz bağ lezyonlarına karşı yatkınlıkları yüksek. Özellikle bu ırk koltuktan atlarken, kaygan zeminlerde hoplarken, sıçrarken çok kolay bir şekilde çapraz bağını kopartabilir. Genetik olarak zaten patella luksasyonuna, diz kapağı çıkmalarına yatkınlığı var. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor. Muhafaza edilmesi şekillerine çok dikkat etme, edilmesi gerekiyor. Yine ırkın genetik özelliklerinden biri hipoglisemi. Bir, şey, bir şekilde insülin direncinin farklılığına bağlı bir hastalık. İnsülin direncine bağlı olan bir hastalık. Bu da genetik geçişli olabiliyor ve hipoglisemi düşük şeker atakları şeklinde hayvanda genetik olarak bu hastalığı gözlemlemek mümkün olabiliyor. Yine hidrosefalüs dediğimiz özellikle doğum sonrasında beyin kafatası boşluğunda su toplanmasına bağlı oluşan genetik bir hastalığa yatkınlıkları var Chihuahua'ların. Yine buna da dikkat etmek gerekiyor. Legg-Perthes calve denilen kalça ekleminin dejenerasyonuna bağlı olan bir hastalığa da Chihuahua'ların yatkınlığı var. Özellikle bu hastalıklar yönünden genetik olarak ari olan annesi babası veyahut da aile bireyleri belirlenmiş, bu hastalıklardan ari olduğu belirlenmiş olan bireylerin seçilmesinde fayda var. Bir Chihuahua edinmeye karar verdiğiniz takdirde. Yine önemli noktalardan bir tanesi bu hayvanlardaki bu utangaçlık, utangaçlığa bağlı olarak yüksek anksiyete, anksiyeteye bağlı olarak aşırı titreme yine çok gözlemlenir e, Chihuahua'larda. O yüzden çocukluk dönemi, bebeklik döneminde doğru manipüle edilmesi, türdeş ve tür dışı sosyalizasyonlarına çok dikkat edilmesi gereken bir ırk. Özellikle Chihuahua alacak olanların başta da söylediğim gibi Yavru sosyal testlerini yaparak öyle edinmesi, özellikle aşırı utangaç ve çekingen olan bireylerden uzak durulması ve bu bireylerin de ilerleyen dönemlerde ırka katkı sağlamak hedefli olan yapılan üretimlerden uzak tutulmasında ve üretim dışı bırakılmasında fayda var. Bu ırkta gördüğümüz en büyük problemlerden biri aşırı utangaçlık ve çekingenlik. Ee, o yüzden bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bir Chihuahua edinirken küçük ırk olması, dediğim gibi sadece kucakta taşınacak lap dog dediğimiz bizim sadece kucak köpeği olması anlamına gelmiyor. Bu köpeğin de gezmeye mutlaka ihtiyacı var, egzersize mutlaka ihtiyacı var. Özellikle eğitime, manipülasyona, mental manipülasyona ihtiyacı var. Her ne kadar aile köpeği olarak geçse de mutlaka tür dışı sosyalizasyonları doğru yapılmalı. Özellikle çocukları olan ailelerin sosyal testlerde tür dışı sosyalizasyonuna pozitif yanıtlar veren bireyleri seçmesinde fayda var. Küçük olması zararsız olacağı anlamına gelmez. Yanlış yetiştirilme de ya da yanlış üretimler sonucunda gerçekten mental olarak sıkıntılı olan şivavalarla karşılaşmak çok olasılık dahilinde. O yüzden seçimlere dikkat edilmesinde fayda var.